Ya yeter be kızım, uçaktan beri avare oldun Lale'nin haberlerine bakmaktan.
Sana ne?
Ekrem Bey, haciz memurları geldi efendim.
Haciz mi?
Sizi görmek istiyorlar.
Yalıya haciz mi geldi?
Beklediğimiz felaket sonunda geldi.
Gerekli karar ve belgeler burada. Buyurun. Şimdi müsaade ederseniz haciz işlemlerine başlıyorum.
Bittik. Tamam, tamam, sakin olun. Önce eşyalar gider, öyle değil mi memur bey?
Evet.
Dayı, annemin bundan haberi var mı?
Birazdan olacak.
Efendim Ekrem. Ne? Ne demek haciz işlemi başlatıldı? Tamam, geliyorum. Geliyorum. Hızlı git. Hızlı. Mahvoldum ben. Şimdi ne yapacaksın Zümrüt? Şişli'deki apartman dairesine geri mi döneceksin? Yok. Yapamam. Yapamam.
Bir süre rezidansta kalırız. Sonra zevkimize göre bir ev bulur, oraya geçeriz.
Olur.
Yeşim arıyor. Alo, Yeşim?
Lale yanında mı?
Yanımda.
Verir misin?
Tabii. Seni istiyor.
Efendim bir tanem.
Lale, yalıya haciz geldi.
Ne? İnanmıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Dokunmayın onlara, onlar benim eşyalarım. Dokunma ona. Bırak! Bırakın şunu. Ne yapıyorsun sen? Bırak bunu! Bırak! Defolun! Defolun evimden!
Ekrem! Gelin! Bırak! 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 Bırakın! Bırak, ne yapıyorsun? Niye izin veriyorsun bunların gitmesine? Yapmayın! Bırak onu, bırak! Defol pis elini çek onun üstünden! Nasıl izin verirsin gitmelerine?
Ya. Yapma Zümrüt.
Ne yapıyorsunuz?
Beyler işlerini yapıyorlar.
Defolun evimden! Niye izin veriyorsunuz?
Beyler işlerini yapıyorlar Zümrüt. Yapma. Yalvarırım yapma Zümrüt. Ya.
Ben bu eve ömrümü verdim.
Anneciğim.
Gençliğimi verdim ben bu eve. <laughs> Ne olur çıkın.
Dayı bir şey yap.
Defolun! Bırak! Bırak tabloyu alayım.
Anne lütfen anne. Anne.
Bırak! Bırak o tabloyu. Çek git! Gidin! Gidin buradan! Çıksınlar!
Biraz metanetli ol.
Ne olur gitmeyin!
Yapma ne olursun. Yapma. Yalvarırım yapma.
Çıkartın bu adamları bu evden! Bırak onu! Bırak! Bırak götürme! Götürmesin, bıraksın onu söyle!
Tamam.
Götürme! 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 Götürme!
Zümrüt.
Bırakın, çıkın evimden! Defol! Bırak!
Zümrüt.
Söyle onlara.
Yap.
Ben Zümrüt Taşkıran'ım.
Tamam canım.
Söyle.
Anne lütfen.
Ben onlara gençliğimi verdim.
Anne.
Ah! Ekrem! Ekrem!
Tamam. Tamam canım. Tamam bir tanem. Yapma bir tanem, yapma.
Ah!
Yapma bir tanem. Metanetli ol biraz sen.
Anne sakin ol lütfen.
Ekrem! Ekrem! Söyle onlara. Ben Zümrüt Taşkıran'ım.
Tamam, metanetli ol biraz canım. Gel canım.
Benden başka kimse oturamaz bu yalıda.
Gel.
İzin vermeyin. Burası benim evim. Burası benim. Yazma! Bırak! Defol git bu evden! Ne işleri var burada bunların?
Tamam güzel kardeşim. Gel.
Anne yapma böyle ne olur.
Gel. Zümrüt.
Bu yalı benim. Bu yalı benim. Bu yalı benim.
Tamam bir tanem, tamam. İstanbul'un en güzel kızı. Canım benim. Zümrüt'üm.
Lale'ye haber verdiniz mi? Verdik. Gelsin görsün. Gözlerini açtığı yalı elden gidiyor. Neler çektiğimizi gelsin görsün.
Tamam kardeşim. Tamam.
Haber ver.
Tamam canım, tamam, tamam.
Ben anneme gidiyorum.
İlgilendiğiniz için teşekkür ederim. Haciz memuru siz misiniz?
Evet benim. Buyurun. Efendim. Buyurun efendim. Baş üstüne efendim.
Anne.
Lale.
Yeşim. Anneciğim iyi misin? Ha?
Yalnız mı geldin?
Hayır. Çınar'la geldim. Çınar dışarıda. Birileriyle görüştü. Hacizi durdurdular. Merak etmeyin.
Ben bir bakayım.
Çınar'a teşekkür etmem gerekiyor. Çalışma odama gelsin lütfen.
İyi olur. Sen toparlan, ben yanına getiririm Çınar'ı.
Dur anneciğim, ben sana yardım edeyim. Gel. Gel. İyi misin?
Baş üstüne efendim.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim. Eşyaları geri götürüyoruz. Mahkeme temyiz süresini uzatmış.
Merhaba. Ekrem Güler ben, Lale'nin dayısı.
Memnun oldum.
Sizinle bu şartlar altında tanışmak istemezdik.
Ziyanı yok. Ben artık aileden sayılırım. Sadece içinde bulunduğunuz durum için biraz üzüldüm.
Kötü günde geldiniz. Ama iyi ki geldiniz. Buyurun içeri geçelim.
Çok özledim seni canım benim. Köpük.
Senin kahramanın bizi de kurtardı.
Biliyorum. O olağanüstü bir adam. Çok mutluyum Yeşim. Ayaklarım yerden kesildi. Çok aşığım. Canım, sen de beni özledin mi? Köpük. Tatlım benim. <laughs> Bak bakayım bana. Canım. Güzelim benim.
Kedi kedi olalı bir fare yakaladın. Aferin.
Annem gibi konuşma.
Öyle deme. Zümrüt Hanım şeker şurup konuşur şimdi damadıyla. Çok şanslısınız. Artık kızamaz da size.
Sana Çınar'ı getirdim.
Hoş geldiniz Çınar.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Ekremciğim bana müsaade eder misin? Çınar Bey'le yalnız görüşmek istiyorum.
Hay hay Valide Sultan. Aşağıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendime içki alacağım. İster misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
İçki kullanmıyor musunuz?
Nadiren. Şimdi değil.
Teşekkürler. Haciz işlemini şimdilik durdurdunuz.
Rica ederim.
Ve tebrikler. Kızımla evlenmişsiniz.
Evet. Öyle oldu.
Neden bu kadar ani?
Çünkü ona aşık oldum. Onu seviyorum.
Aşık oldunuz. Lale'yi seviyorsun. Onu ne kadar seviyorsun?
Lale'yi çok seviyorum.
Ne kadar çok?